Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün pizza tadında üstelik 15 dakikada evde bulunan malzemelerle hazırlayabileceğiniz muhteşem bir kahvaltılık tarifim var. Buyurun bu güzel tarifi nasıl yapmışım beraber izleyelim. Öncelikle iç harcımızı hazırlıyoruz. Bunun için tavama 2 adet soğanımı aldım. Soğanımı yemeklik doğradım. Şu şekilde yarım çay bardağı sıvı yağım var. Onu da ekliyorum. Harcımız böreğin içinde çiğ kalmasın diye ben bu şekilde bir kavurma işlemi yapıyorum. İsterseniz hiç bu uygulamayı yapmadan da direkt kullanabilirsiniz. Çok pişirmeyeceğim. Hafif diri kalacak. Sadece bu sertliğini alması için bir 5-10 dakika burada bu şekilde kavuruyorum. Soğanım istediğim dirilikte şu an. Bir adet domatesim var. Büyük boy domatesli. Onu da yemeklik doğradım. Onu da ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Yine aynı şekilde domatesimi de çok pişirmeyeceğim. Sadece o sertliğini alması yeterli benim için. 5 dakika bu şekilde pişiriyorum. Domatesim de pişti. Ocağımı kapattım. Baharatını ekliyoruz. Tuz, karabiber, kekik ve pul biber kullandım. Siz istediğiniz baharatı ekleyip çeşitlendirebilirsiniz. Tekrar karıştırıyoruz. Evet, şimdi harcımızı soğumaya bırakıyoruz. Ardından sucuk ve kaşar ekleyeceğim. Harcımız soğudu. İçine şu şekilde sucuk ekliyorum. Kaşarımı en son koyacağım. Sonradan aklıma geldi. Sucuklarımı ekleyeyim ben. Tamamdır. Kaşarımızı alalım. Hepsini karıştıralım. Harcımız soğurken biz de hamurumuzu hazırlıyoruz. Bunun için yoğurma kabımıza 1 su bardağı sütümüzü ekledik. 1 adet yumurta, 1 çay kaşığı tuz, 1 paket kabartma tozu. Kontrollü bir şekilde elenmiş unumuzu ekliyoruz. Azar azar ekliyoruz. Ne kadar kullandığımı belirteceğim. Şimdi hepsini bir yoğuruyorum. Hamurum hazır. Göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde sert kıvamlı bir hamur olacak. Bu aşamaya gelene kadar toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Fakat unun kalitesine ve markasına göre herkese miktar değişiklik gösterebilir. Bu kıvamı gelene kadar un takviyesi yapabilirsiniz. Şimdi üzerine kapatacağım, bir 15 dakika dinlendireceğim ki hamurumuz biraz daha esnek olsun. Ama vaktiniz yoksa direkt hemen açabilirsiniz. Lakin dinlendirme taraftarıyım ben. Hamurumuzu alalım. Tezgaha biraz un serpin çünkü yapışmalar olabilir. Şimdi bunu iki parçaya bölüyorum. Kaldıralım. Hamurumuzu açabiliriz.
Biraz şekilsiz gibi görünecek ama böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Tavamı yağladım. Açmış olduğum hamurumu ekledim. Şu şekilde genişletiyorum. Mutlaka yağlayın ki yapışmasın. Hazırladığımız içi ekliyoruz. İçimizi yayalım. Kenarlarına çıkmamasına dikkat edelim. Kaşarlarımı ekliyorum. Kaşarı rendeleyebilirsiniz. Bu hamurumu da açtım. Şu şekilde tavamızı alalım. Bu biraz büyük oldu. Bunu da şu şekilde kapatın ki açılmalar olmasın. Büyük ocağıma aldım. Kısık ateşte pişireceğim. Kapağını kapatacağım yalnız. Alt tarafı pişince diğer tarafını çevireceğiz. Böreğimizin altı üstü pişti. Şimdi sunum aşamasındayız. Şu şekilde göstermek istiyorum. Altı yanmış ama hiç önemli değil. Yani hamur piştiyse, içimizde olduysa bence altının yanmış olması pek de önemli değil. Bu güzel tarifimiz ile yine bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğenip kaydetmeyi, kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim sesini açmayı unutmayın lütfen. Video ile ilgili soru, görüş ve önerilerinizi hemen bu videonun altında bulunan yorum kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.